Lim On Numara'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gaziantep'teyiz. Kurt Bey çiftliğinde bugün size Reyna'nın yavrularını göstereceğim. Reyna bir wolf dog ve aynı zamanda bir anne. Kaç yavrusu var bilmiyorum. Ali abi kaç yavrusu vardı?
Yavru.
Kaç?
6.
6 tane yavrusu var. Fakat değişik bir olayımız var. Yavruların babası tek değil. <laughs> Yavruların babası 2 tane. Birisi şurada gördüğünüz aslan parçası. Diğeri de şurada gördüğünüz siyah Kanada kurdu. Buradaki de annesi oluyor. Yarı kurt yarı kangal <laughs> yavrular. Bazıları siyah kurt, bazıları kangal kurt kırması. Gelin isterseniz onlara bakalım. Abi bunlar kaç günlüktü? Reyna sıkıntı etmez değil mi? Bunları falan.
Yok yok, sıkıntı etmez. Tamam.
Dokunabilir miyiz?
Dokun dokun diye yok.
Bir saniye. Efendim size sevebilir miyiz efendim? Islaksınız efendim. Niye ıslak bunlar? Ben kameraya dokunacağım bu elde bir de. Bunların güzelliğine bak ya.
Servis gel.
Aha Cuma abi geliyor.
Baktın mı Serhan nasıl yavrular?
Baktım baktım.
Güzel mi?
Harikalar ya.
Reyna abla tam öğrenmiş.
Çift baba olduğunu da söyledim.
Yok yok, baba tek. Bunu ben clickbait yaptım he.
Tek mi?
Yorum gelsin diye.
Aa, abi, abi, abi.
Ha yok yok, o tektir.
<laughs> Abi emin misin?
Baba tek tamam.
<laughs> Koyuyor muyuz videoya?
Yok orayı kes, şeyi ekle. İki baba dedin ya.
Koyalım koyalım.
Geç dur, sana da yorum gelsin, sen de yap. Clickbait. He.
Ben bilgiyi senden aldım. Ben senin yalancınım. Hangisini Akın abi veriyorsun? Şu.
Yerde yatan siyah.
Şu mu arkadaki? Ha şu.
Hmm.
Bunu Akın abiye veriyormuşuz.
Onu Akın alacak sütten kesildiğinde. Kaç günlük oldu hala bunlar? 40 gün oldu mu?
Çok yok.
40 gün oldu he.
Çok yok.
40 günlük ya, mikrofon sesi almıyor muhtemelen. Terste kalıyorsunuz siz. Abi bunların şimdi yüzde kaç kurt oluyor? Kaç kangal oluyor?
Bunlar mı? Bellisiz, onun testini yapmak lazım. Yine %30 vardır. %30 var.
Kurtluk mu?
Hı hı. Çünkü Toma'nın geni daha ağır basmış. Gen aktarımı müthiş. Baksana. Çoğu renkler sadece Reyna'ya benziyor. Onun dışında kafa yapısı, patileri, döşü, kafası, kulağı hepsi Toma. Ama renkleri Reyna. Bak şunun sırtındaki siyahlık Reyna'dan.
Hangisi? Şu.
O siyah olanlar aynen. Bak döş beyazlığı, pati beyazlığı hep Reyna.
Tersi tutuyormuş mikrofon.
Hepsi Reyna'dan renkler. Ama fenotipi, kafası, döşü, patisi, çene yapısı hepsi Toma. Toma çok güzel damızlık olur. He ya, Toma'ya güzel bir dişi alayım ben ya.
Asya vardı, yolladın abi.
He Asya şeyde ya. Onu bizim o arkadaş çok istedi. Çok seviyordu Asya'yı. Ona verdik. Toma'ya güzel bir panter dişi. Reyna hadi içeri kızım. Koş.
Gel.
Anne hanım ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz anne hanım? Hey.
Gel Rina gel.
Hadi içeri kızım. Aferin. Koş. İçeri.
Hadi Rina. Rina çocukların yanına. Rina. Bak.
Reyna içeri hadi gel.
Yoruma insan bir maşallah yazar biliyorsunuz mu?
Reyna gel.
Bir tane bir maşallah yazın yoruma.
İçeri gel.
Benim öyle bir nazarım var ki aklınız feleğiniz şaşar.
Aferin.
O yüzden yoruma bir maşallah yazarsanız sevinirim. Ben bir tellerden devam edeyim bari çekme.
Ha şunları da kat.
Hiç yapma. Serhat.
Hı?
Bunları da çek.
Babaları çektim ya.
He, tamam Ali abi. Şey yapsın, taşma yapsın.
Yo Cafer. Cafer'e gidelim mi?
Tavşan Cafer.
Kuzu. Gel gidelim Cafer'e.
Cafer'e ceviz yaprağı göster.
Ceviz. Tamam gösteriyorum. Cafer nerede?
Kayıtta mı?
Kayıtta ikisi de.
Tamam, bana çevir.
Hayır sen.
Şimdi size bizim kuzu Cafer'i göstereyim.
Abi bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ses şimdi şu görüntü şu ses mi?
İkisi de gör. Ya sen o görüntü bu ses gibi ya.
Karışık. Tamam. Şimdi size kuzu Cafer'i gösteriyorum. Eğitimli bir kuzu. Manzaralı bir yerde otlanıyorlar. Buyurun efendim. Geçelim. Adamlar havuz başı otlanıyor.
Hani neredeler?
Bak tam karşıda. Dur bir tane ceviz. Oo bak şu Cafer'i var ya. Aklını alır. Kuzuları da böyle ceviz yaprağıyla eğitiyoruz.
Sen de ben alayım ya.
Hah. Bunun kokusu var ya, çıldırtıyor. Bir de kafa yapıyor kuzularda bu. Cafer. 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 Hah, onu göster. Hah, onu göster. Yoksa ürker.
Cafer. Cafer.
Cafer. Gel.
Hani nerede? Bakayım. Hangisi? Şu.
Şimdi yerinde de bir çekiyor.
Şu.
Cafer gel.
Sen gelme.
Gel gel gel. Aa, Emine geliyor. Gel.
Ya bana kimse gelmiyor be.
Aa, istersen yere otur, üzerine çıksın.
Neyin?
Senin.
Benim mi? Benim niye üzerime çıkıyor ya?
Şey yok o kadar. Ağırlığı yok o kadar. Cafer gel. Cafer.
Cafer. Al. Lan kameraya bakıyordum.
Cafer ve hanımları. Bir tanesi Suri, bir tane Afgan. Cafer Suri'deki tek erkek.
Sürü mi?
İki Suri, bir Afgan. Şimdi bak.
Ha tamam şimdi anladım.
Cafer'in hanımları, eşleri.
Sürü anladım.
Bir tanesi Suriye'den geldi, bir tane Afgan. Suriye'deki tek erkek. Dur, dur, dur. Tamam, tamam. Tamam oğlum. Şey. Aferin Cafer. Koçum benim. Ama yakışıklı değil mi Serhan?
Tutalım.
Bu daha kuzu. Daha yaşını almadı daha.
Ne haber lan?
Şu posta bak ya, maşallah. Güzel.
Bunu ben çeker miyim? Çekerim ya. Bunda ne var ya? Gel gel.
Aferin oğlum. Ha, böyle bir kapak alabilirsin. Eğitim şey diye. Kuzu diye.
Yok, kapa kapa kurtları koyarım ya.
Bak adamın hiç umurunda değil. Gayet sosyal, akıllı, eğitimli.
Abi bunu sen alsana, ben alayım onu deminki gibi.
Oğlum nefesin ceviz kokuyor. Neyi?
Şunu.
Ha şunu. Dur tut bir yerden. Cafer'i mi?
Hı hı. Tek eline sen bunu al.
Çekim yapıyorum değil mi bundan?
Aha. Gel seni kaldıralım. Kurbanlık. Kaçar mı bu bıraksam?
Bıraksan gider he.
Yani eğitimliydi bu.
Yok yok kaçmaz da. Yani çağırınca geliyor, otur deyince oturuyor. Ama yaprağı gösterince. Aferin.
Bu ne zaman?
Bunu kesmeyeceğiz. Bu sürekli burada eşleşecek. Ömür boyu bizde inşallah. Damızlık.
Arkadaşlar bunu çekilişle size verelim. Kaçıralım bunu buradan. Tavşan da kaçıralım. Şişe takacaktım zaten ben bir tane. Da tutamıyoruz ya, hızlı kaçıyorlar.
Cafer hızlı. Bir de tırmanıyor inek.
Nereye tırmanıyor ya?
Yani tırmanıp atlıyor. Ağaçlara çıkıyorlar, şeye çıkıyorlar. Baksana ağaçların hep diplerine bak. Yaprak maprak hiçbir şey bırakmadılar.
Bırakıyorum.
Ha sal gitsin.
Neyse ya, çok uzattık gibi, boş uzattık.
Ha yo, sen orada zaten keser bölersin ya.
Aynen keseriz.
Onu tadında bir şey ayarlarsın.
Tamam.
Ya hiç yoktan iyidir. Stoktur canım.
Şu an Akın olsun şey olsun içerik bulamıyorlar.
Gerçek kurtları çekelim ya. Ne istiyorsun?
Evet, daha iyi oldu. Patlıyorum çünkü.
Göremiyorum ben zaten ekranı.